Beşinci sorumuzda bir çiçekçi elindeki çiçeklerin iki bölü beşini satıyor. Daha sonra kalanın bir bölü dokuzunu satıyor. Kalanların yarısını da hediye ediyormuş. Çiçekçinin elinde seksen tane çiçek kaldığına göre başlangıçta kaç çiçeği vardır diyor. Şimdi başlangıçtaki çiçek sayımıza paydaların çarpımının katı şeklinde, yani dokuz çarpı on bir doksan dokuz A tane çiçek olsun başlangıçta. Şimdi bu çiçeklerin öncelikle iki bölü on birini satıyormuş. doksan dokuz A'nın iki bölü on birini satıyorsa sadeleştirme yaptığımızda dokuz kalır. dokuz ile on biri sadeleştirdik. dokuz çarpı iki on sekiz A kadarını sattı. Daha sonra kalanların diyor. Şimdi başlangıçta doksan dokuz A çiçeğimiz vardı. on sekiz A çiçeği sattık. Çıkardığımız zaman seksen bir A tane çiçeğimiz kalır. Kalanın bir bölü dokuzu diyor. Bu kalandır. Kalanın bir bölü dokuzu dediği için çarpı bir bölü dokuz dedik. Sadeleştirme yaptığımızda seksen bir içerisinde dokuz tane vardır. dokuz A'yı daha sattığına göre kalanların en son kalanlara bakarsak eğer, şimdi seksen bir tane kalmıştı. seksen bir A'nın da dokuz A'sını sattığına göre geriye yetmiş iki A tane kaldı. Bu kalanın yarısını hediye ediyormuş. yetmiş iki A'nın yarısını hediye ederse diğer yarısı kalır. Yani yetmiş ikiyi ikiye böldüğümüzde otuz altı A tanesini satıyor. otuz altı A tanesi de elinde kalan çiçek sayısı. Çiçekçinin elinde seksen tane çiçek kaldığına göre, yani otuz altı A eşittir seksen çiçekse her iki tarafı otuz altıya böldüğümüzde buradan sadeleştirme yaparsak eğer sekseni dörde böldüğümüzde yirmi, otuz altıyı dörde böldüğümüzde dokuzu buluruz. A buradan yirmi bölü dokuzdur. Bizden istenen başlangıçtaki çiçek sayısı yani doksan dokuz A. Hemen yazalım. doksan dokuz A eşittir. A yerine yazarsak doksan dokuz çarpı yirmi bölü dokuz deriz. doksan dokuz ile dokuzu sadeleştirdiğimizde on bir kalır. on bir çarpı yirmiden de iki yüz yirmi sonucunu buluruz. Demek ki çiçekçinin başlangıçta elinde bulunan çiçek sayısı iki yüz yirmi. Cevap A seçeneği.